Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bakalım şuralara dolu. Gördüğünüz gibi bugün Colt'la tek hesaplaşma oynayacağız yine. Brawl Stars'ta. Robot işgali geldi. Onun için farklı bir video çekeceğim. Atacağım. Hadi başlayalım o zaman. Alacağımızı düşünüyorum rahat bir şekilde. Her videoda dediğim gibi sesim bazen gelmiyorsa çok affedersiniz. Hop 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 hop. Oo, bu var mı? Abo. Abo. Oğlum kaçma ya. Çok iyi aldık onu da. Şu üstte bir kavga dönüyor. Tik var orada. Çok iyi. Ho. Oo. Botu ıskaladık. O da botu ıskaladı. Aldık o adamı. Çok rahat. Maç bitti. Görevimiz bitmedi ama. Hemen tekrar oynaya bastık. Aa, ben bir şey yapmayı unuttum. Neyse. Oo, iki kişi bastılar orada. Onlar birbirine girsin. Abo, vuramadık. Çok iyi. Aldık o adamı. Hop. Şurada adam var. Adamın ismini unuttum ama bu adamı severim ben. Çok iyi oynanıyor. O çok iyi. Ah be!
Vurmaya devam edebilirim sanmıştım. Olmaz ki böyle. Neyse en azından kaybetti saymadı. Kazanma serisi devam ediyordur sanırım yani. Bir bakalım kazanma serisi devam ediyor mu? Şuradan açıldı. Bakalım bir alamıyoruz. Daha var. Ya 77 elmasım yok işte ya. Bakalım kazanma serimiz devam ediyor. Maksimum 11. Hadi diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar.
Atsana bir ışığı.
Şu Jack sıkıntı biraz. Neyse aldık o adamı. Çok iyi. Orada bir adam var. Gel gel. Orada bir adam var. Allah Allah, olması lazım, o zaman arkada mı kaldı? Oğlum baksana sürekli düşüyor. Bana mı düşüyor bu?
Sana alacağım araba.
Oo, bu bana düşüyormuş ya. Benden bir bırak kafayı ya.
Acaba belki ama niye saat
Tamam. Uyuz. İki tane alacağım ben.
Uyuz bu ne? Hep buraya şey yapmışlar.
Uyuz. Burada teşvik çıkarsa iki tane alacağım. Birini senin adına, birini benim adıma.
Çok iyi.
Nasıl alacaksın? Peki burada araban nerede?
Burada araba alacağım iki tane.
Burada arabalar da pahalı.
Vuramadım ya. Oh, 67 canı vardı ya. Az daha alıyordu beni. Şurada bir adam var. Allah Allah. Oğlum niye bu rastgele düşüyor ya? Adamın olması gerekiyor. Allah Allah. Baksana sürekli oraya düşüyor. Demek ki orada bir adam olması lazım. Yok mu oğlum? Leon mu var acaba? Abo. Çok iyi. Yanından sıyırdı. Çok iyi, onu aldık. Hesaplaşma. Gel. Ultim var oğlum, gel gel. Gel. Kaçma kaçma gel. Tamam, onu öldürdü mü? Öldürmedi. Abo. Çok iyi. Biraz bottu arkadaş.
Evet. Görevimiz tamamlanmış. Amaç görevde değil ama. Görev olunca burası doluyor yani, o yüzden. Destansı. Destansı yok. O zaman diğer maça geçelim. Bo ile başlayacağız. Bo ile. Yine tek hesaplaşmadayız. Soygun haritası sanırım yoktu, o yüzden oynamıyorum. Hop. Bu onun taktiği de bu zaten. Çok iyi be. Biraz balı vurduk en sonkine ama. Frank var, sıkıntı.
Annesi oradan gidiyor başlıyor. Lütfen bana.
Evet arkadaşlar. Bir anlık kayıt gitti. Benim azizliğim oldu. Yanlışlıkla durdura bastım. Tam da adamlar bana vuruyordu. O yüzden yapamadım bir şey. Yeniden başlatamadım. Ama onunla birinci olduk ve çok rahat aldık adamları. Oyun güzel oldu. Keşke durdura basmasaydım. Hadi diğer maça geçelim. Evet, maç başladı. O internetin çekmeme zamanı değil ya. Acilen çekmesi lazım. Vuramadık onu. Emir vurdu. Emir vurma lan. Huu, Barley, Barley. Barley bitirdi beni Barley. İnternet de tabii gitti gitti. İnternetin gitmesi bize çok kötü bir şey oldu.
Şimdi görevlere bakalım. Neyse zaten tek hesaplaşma diyor. Ondan sonra da bir savaş topu maçı var. Öyle öyle gideriz. Belki bir maç bileti de şeyinden de atarız yani. Pizzayı kazanmak için yapacağız mecburen. Evet. Şuradan bir rakip çıkabilir. Evet. Çünkü gördüğüm gibi oldu zaten. Bu kötü oldu. Çok iyi adam aldık. Burada bir tuzak olabilir mi? Kaçmamız lazım adamdan. Çok iyi adamı da aldık. Bir oyuncu değiştirelim. Şurada şey doldu. Altın. 200 altın gerek yoktu yani. Ne yapacağız ki? Jesse ile bir maça gireceğiz. Bir haritalara bakalım. Arkadaşlar düello oynayacaktık ama düello'yu şu anda haritalarda yok. Aa. Özel etkinlikler şimdi geldiler. Evet, onu da yapacağız. Onu da oynarız. Özel etkinlikleri. İki tane şey gelmiş. Bir dahaki videomuza onu oynayacağız. Oynamazsak olmaz. Hadi maça girelim. Evet, maç başlamak üzere. Jesse ile bilmiyorum. Savaşta biraz sıkıntı olabiliyor ya. Vur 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 vur. Direkt vur oğlum hadi. Çok iyi çok iyi. Adamın ultisi de boşa gitti. Kalesinin önünü açtı. Bu mükemmel oldu.
Bu. Fena vuruyor ha. Vur vur vur. Kale boş zaten. Çok iyi. İki golü çok rahat attık hızlıca.
Mal gibi tutuyorsun. Mal gibi.
Tekrar oynaya bastık. Rakiple takımımız neredeyse aynı. Bir tek Edgar'la Barley değişik oluyor. Onlarda da ya bizde şey olacaktı. Barley olacaktı ya da onlarda Edgar olacaktı. Tam aynı aynı olurdu. Ama ne boş konuşuyoruz işte, boş ver ya. Ama kalenin önüne bir tane koyak. Aa, koyamadan golü attık biz zaten. Şöyle koyak. Vurur ya. Gidersin sen oradan. İyi ki var ya sektirmişim ha. Ben olmasam adama gidiyordu direkt. Çok iyi. İkinci golü de attık. Maçlarımız hızlı hızlı bitiyor. Yıldız oyuncu El Primo olmuş. Bu kim? Arkadaşlık isteği yazmış. Bakalım arkadaşlarımıza. 87'de de. Ama takımda diyor. Şimdi savaş topu görevi bitmemiş daha. Ama oyuncumuzu değiştirelim. Brock'la oynarsak bence çok iyi olur. Ha, Brock da bir güzel şey olur ya. Var ya, ben şunu çok istiyorum ya. Ama bayağı pahalı. Pahalı. Çünkü Zeus Brock diyor ya, çok iyi duruyor ya. Adam karizma gibi görünüyor. Adam karizmanın babası var. Dakikanın da çok geçmesini istemiyorum ya. Biraz hızlı geçiyor. Geçmesin abi. Niye geçiyor ki abi? Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyi. Çok rahat, çok profesyonel. Ha bu. Çanli'ye geldi ya. Neyse atar o. Oha! O da atamadı. Ya bu ne biçim bir iş ya. Frank da atamadı, ben de atamadım. Bu kadar loser bir takımız ki. Baba baba baba. Oğlum bir anda Colt'layım hissettim lan kendimi. Aa ben de top bende sanıyorum lan. Gider miyim? Vurma, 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 vurma lan. Oğlum Frank bir işe yara la. Git la. Hadi la atla. Oğlum atla. Oğlum atlasana. Atlasana diyorum. Atsana. Oğlum ortalığı ben yıktım lan. Bir de Colt yıktım. Oyuncu görelim. Hoppala. İşte benim o. Oğlum ne kadar loser bir takımız lan biz. Atarsın onu da. Heh. Sonunda bitti sonunda. Sonunda kazandık. Sonunda kazandık. Yıldız oyuncu Frank olmuş. Ben de gol kaçırdım, o da kaçırdı. Adam ne yazık ki videodayız yani. Olmuyor. Şöyle basalım. Hadi oğlum ya buz. Son dakika basarsa çok gıcık olur. İyi bari. Hiç basma. Basma. Basmadı. Arkadaşlar video çekiyorum. Ya abicim ben neden böyle bir ses yaptım da rezil oldum ki? Rezillik ya. Yaptığım rezillik. Sağ kanadım beyler. Kanadım beyler. Kanadım. Hadi hadi ya bir gidin oğlum, bir şey yapın la. Bir şey yapın da. Şu oynamıyor bile. AFK kaldı. Bitiririm, bitiririm, bitiririm. Sanırım bu iki golü de ben atacağım gibi hissediyorum ama hayırlısı. Ne oğlum ne yapıyorsun sanki Allah. Bunların adamların savunmasına bak.
Hop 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 hop. Haydi haydi. Bak iki gol de ben atacağım gibi dedim. Gördüğünüz gibi gole gidiyorum ve atamadım. Çok iyi. Vuramadılar daha bana henüz. Oğlum nasıl geldi lan o Barley'in şeyi bana? Vur lan vur vur. Can bas kendine. Ya abicim bu Poco nedir ya? Gel. Oraya sıkıştıydım zaten adam bombalarını. Abu abu do do da abicim ne yapıyorsunuz abicim? Abicim ne yapıyorsunuz abicim? Çok iyi ya. İki gol de ben atacağım gibi hissediyorum demiştim. Oğlum var ya şov yapayım derken atamıyordum ha. Var ya balıma top yeniden bana geldi. <laughs> Yıldız oyuncu benim oğlum tabi. Tabi oğlum. Asla yanlışlıkla gol atmadım, bilerek attım ikisini de. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Oğlum nasıl 20 dakika oldu ya? Şu görevler de bir bitmedi ki. Hemen 20 dakika oldu abi. Var ya video <laughs> çekmek istemiyorum oğlum. Şimdi daha PES videosu da var. Onu da çekeceğiz. Abo içimizden geçti lan. Ne yapıyor lan bu? Oğlum ne yapıyor lan bu? Biraz arkadaşın şeyliği eşeklikti yani. Açık söylersek. Hadi hadi. Oğlum ya bu da ultisi. Ve bitti maç. Ve bitti maç. Oğlum adam benim adam tutmasın diye köşeye vurdum. Onu bile tutup attılar. Ne kadar aç gözsünüz lan. Abo lan Dynamike. Dyna uyan Dyna. Dyna uyan Dyna. Dynamike uyanmazsa böyle gol yeriz. 2'ye 3 attık yani. Al işte yine atıyoruz. Oğlum ben vurmasam uyanmıyordu ha. Çok iyi. Adamların önünü de açtım ben. Rahat bir şekilde golümü de atarım. Abicim bu ne ya? Mermilerin isabet oranı. 3 tane şu 4 tane vurdum, bir tanesi isabetli. Onu da at artık. Vur artık. Oh şükür.
Fabrikasından mı aldı?
Şükür. Sanırım görev dolmuştur artık. Ben bir şeyden sol alttaki şeyden kasmak istiyorum ya. Oradan bir şeyler geliyor sürekli. Kötü gelen bir şey yok ki. Her zaman güzel bir şeyler geliyor. Bak mesela. Bak mesela buradan da geliyor. Hop hop hop. Süper Ender. Şimdi ne oynasak ki? Var mı bir şey? Soygun da yok. <clears throat> Videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu Jack'le mi kapatak? Videoyu Mplay ile kapatak. Yeni oyuncu madem. Yeni bir oyuncu sizlerle karşılaşmadı değil mi? 12 diyor da Dynamike mi karşılaştı bir tek yani? Kim karşılaştı ki? Kimi ilk kez görüyorsunuz? Diğer videodan farklı. Bir Dynamike'ı görüyorsunuz herhalde. Dynamike'ı belki geçen videoda da görmüş olabilirsiniz yani. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.